Merhabalar. Bugünkü hastamızın şikayetleriyle ilgili bir tedavi programı başlattık. Kanser rehabilitasyonu sonrasında ayak tabanından bir greft alımı gerçekleşti. Plantar fasyadaki gerginlikten dolayı bu ikinci seansımız.
Evet.
Tedavimiz nasıl ilerliyor?
Tedavi çok iyi ilerliyor. Çok beğenerek geliyorum. Seve seve geliyorum yavrum.
Bir referansınız var mıydı yoksa?
Yok, tesadüf bu mahallede oturuyoruz. Geçerken eşim görmüş. Gidelim dedi, geldik. Buradaki güler yüzlü görevliler ve Doktor İbrahim Bey çok bir alaka gösterdi. Çok mutluyum, çok mesudum yavrum.
Teşekkür ederiz.
Ben de şikayetlerim, ayak parmaklarım bükülüyordu ayak altından şey yaptığı için.
Süreçten önce şikayetleriniz nelerdi? Şimdi
O şey için geldim, gerginlik var parmaklarımda.
evet, bir gerginlik. İkinci seansımız da bitti. İki tane seans yaptık.
İki seans yapıldı ve bayağı bir fark etti. Üçüncü seans yapacağım. Eğer şey olmazsa, yani daha rahatlayamazsam tekrar geleceğim.
Devam. Bizi tavsiye eder misiniz?
Tavsiye ederim. Herkese tavsiye ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yani mutlulukla gelsinler. İlgi ve alakaları çok güzel.
Teşekkürler. Sağ olun.